Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri. Yozgat Sorgun'dan sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz Sorgun'umuza. Bizleri ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Kenan Şimşek, Yozgat Sorgun doğumluyum. 8 yıldır da aktif olarak Arsel Moda markası adı altında hem Yozgat Sorgun geneli hem de Türkiye geneli hizmet veriyoruz. Ve bu serüvenimize de perakende mağazamızda devam etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Perakende olarak da şu an hizmet vermektesiniz. Ama yıllardır, uzun yıllardır zaten bu sektördesiniz.
Tabii uzun yıllar toptan satış yapıyoruz.
Peki bizlere Arsel Moda'yı biraz tanıtabilir misiniz?
Arsel Moda Türkiye geneli güzel markaları bir araya getirdik, ünlü markaları bir araya getirdik. Hem de insanlara bunları en uygun fiyatla sunmaya çalışıyoruz. Bunu toptan da biz başardık. Şimdi perakende mağazamızda da insanların bu ürünlere uygun fiyata ve kaliteli hizmete ulaşmasını istiyoruz.
Kenan Bey, Arsel Moda'nın kuruluşundan biraz bahseder misiniz?
Arsel Moda biz ilk önce 8 yıl önce çevremize satış yaparak bu ürünlerle işte pazar yerlerinde, tezgahlarda satış yaparak gecemizi gündüzümüze katarak biz bu seviyelere geldik. Bunun arkasında azimli çalışma, dürüst ticaret ve insanlara güzel ürünler sunma vardı.
Çok güzel bir başarı öyküsü.
Teşekkür ederiz. Aynı zamanda kendim üniversite mezunuyum. Üniversitenin de bilişim bölümünden mezunum. Ve şu anda online olarak da zaten Türkiye'nin buna ihtiyacı vardı.
Evet.
İnsanlar bunlara köylerde, kırsallarda bu ürünlere ulaşmak istiyorlardı. Biz bu bilgi birikimimizle bu güzel ürünleri harmanlayarak birçok insana, küçük illere, ilçelere ulaşmaya başladık. Ve bu şekilde kartop gibi ilerleyerek devam etti.
Toptan olarak başladınız.
Toptan olarak şimdi perakende mağazaramıza devam ediyoruz.
Peki ürünlerimizden biraz bahseder misiniz?
Ürünlerimiz bayanların en çok tercih ettiği grup şu anda.
Kalite olarak gerçekten çok iyi.
Evet.
Fiyat olarak da çok uygun ürünler. Türkiye'nin en bilindik markalarla çalışıyoruz zaten. O yüzden bizleri gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Biz teşekkür ederiz.
Peki ileriye yönelik hedeflerimizde güzel bir başarı, geçmişe yönelik bir tecrübe söz konusu.
Evet.
Ama ileriye yönelik hedeflerimizde burayla ilgili neler planlıyoruz?
Burayla ilgili bizim büyük hedeflerimiz var. Kendi markamızı ön plana çıkarıp hem Türkiye hem dünyada Yozgat'tan çıkıp kendi markamızı insanlara ulaştırmak istiyoruz. Yine aynı kalitede ve aynı en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz şu anda. Ve Türkiye'den bu başarıyı yakalamak istiyoruz.
İnşallah diyoruz, sizlere başarılar diliyoruz.
İnşallah.
Peki sizce başarınızın sırrı nedir?
Başarının sırrı öncelikle güven, dürüst ticaret, insanlara kaliteli hizmet vermek ve güzel ürünlerle onlara sunmak.
Neden siz? Sizin farkınız nedir?
Bizim farkımız şu, insanlara doğru ürünü tercih etmelerini sağlıyoruz. Ve onlara istediği ürünü en güzel fiyatla sunuyoruz. En güzel modelleri, bütün istediği çeşitleri ve ürün genişliğimizi bize bulabilmesi. Ve bu ürünlerde gerçekten uygun fiyata ve kaliteli hizmetle birleştiği zaman insanların tercih noktası oluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak toparlamak istersek buradan bizleri izleyenlere sizler neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bizleri 7/24 internet sitemizden siparişlerini verebilirler. Hem toptan hem perakende olarak bizleri ziyaret edebilirler. Herkesi Arsel Moda'ya bekliyoruz diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz Kenan Bey. Sizlere başarılar diliyoruz.
Bizler de çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Evet, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, sektöründe başarılı bir işletmemizden Arsel Moda'dan seslendik sizlere. Şimdi söz merkezde.